Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Legend Online Reborn videosuyla karşınızdayım. Bugün yirmi K yüklememizi de alıyoruz. Son kez alıyorum dediğim gibi. Bundan sonra yüklemeyi yapmayacağız. Ee, şunları bir toplayalım. Sistemden şunları toplayalım. Yarışma ödülümüzü alalım. Üçüncüye düşmüşüz. Dikkat etmedik. Birinci mi? Üçüncü dikkat etmedim gerçi de. Şunları bir toplayalım. Dünya boz şeyini toplayalım. Üçer defa şunları aradan çıkarayım. Basit işleri yapalım. Binek bin dokuz yüz tane olmuş. Biraz basalım. Yeterli. Şunu katla dedim. Ondan sonra acaba şehre iniyorum hemen. Hatta şunu da aydınlatmasını yapalım yedi milyon varken. Bir tane daha da yenisini aldık. Savaş gücü verdi mi? üç yüz savaş gücü verdi. Güzel. Baskınımızı atalım. Önce bir peri değişelim. beş tane alalım. Yani dediğim gibi klasik üç, üç bin üç bin elmas harcama görevini yapıyorum ben sizlerle birlikte. Siz de görün diyorum. Çünkü bunları üç bin üç bin günde yaparsanız çok rahat bir şekilde bir haftada otuz, kırk, elli bin savaş gücü kasabilirsiniz. Bir baskın da atalım. Bir kere daha geçelim şurayı. Buradan değerli taşlar topluyorum. Birazdan taş etkinliğine dönüştüreceğim hepsini. O yüzden amacım o yani. Bu aylık etkinlik değişince de panı e, neyin adı geliştirmeye başlayacağım. Sonuncu yapacağım. Athena'nın incilerini basacağız. Onları mecbur şu an biriktiriyorum. Çünkü şu anki etkinlikten bir şey almam mantıksız. Şu baskınımızı da atalım. Şuraya girelim.
Bir seviye aldı, güce basalım şuradan. Bundan sonra şuna bir yakalım. Yine birinciliği vermişiz ya. Sıkıntı yok. Hallederiz. Düzenle dedik. Şunları kullanalım. Birlikte baskınımız, ibadetimizi yapalım. Canavar taşı, canavar taşı, üç seviye taş. Bir tane X P kitabını basalım. Marketten de birkaç tane X P kitabı alalım. Lazım oluyor çünkü sürekli. Kısmeti fullleyince bunu da yapmayı bırakacağım. İşte pana, pana seksen yapacağız. Sonra Amazon Kraliçesini seksen yaptıktan sonra bu X P kazanma işini bırakacağım. Uğraşmaya gerek kalmıyor ondan sonra. Sıralama için yani birleş server birleşiminde sıralama. O da çok önemli değil bence. Kısmet full olduktan, şu periler de max olduktan sonra bakın bu seksen, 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 seksen. Bir tek bunda bu seksen değil. Bunları da seksen yaparsak işimiz bitiyor zaten. Şunu topladım. Baskınımıza devam edelim. Çantayı topla dedik. Var mı kullanacağımız gereksiz itemler? Burada yok. Ödüllendirmeye geçeceğim şimdi. Şunları parçalayalım. Gökyüzüne çıktık. Bir tane kadere basalım. Hızlı sat dedim. seksen yedi oldu. Birazdan bir tane sohbet. Demek oranda doksan iki doksan beş. Bir tane dünya sohbete basıp katkı yaptıktan sonra yüz olacak. Ondan sonra çantaya gelip şeytan kristali ve define avını yaptıktan sonra etkinlikleri bitirmiş olacağız. Sonra bir üç K harcamasını yapacağız. üç K harcama etkinliğini yapacağız. Bugün bir fashion'a bakabiliriz. Fashion'lara. Çanta, şeytan iki yüz tane bastık. Define avı dedik. Oradan da bir üç dört tane yapalım.
Bunu da yaptık. Şimdi markete geliyorum. Ben marketten doksan dokuz elmas aldığımız nerede bizim klasik eşyamız? Şu. Bundan on tane sektirmeyin. Bunu alın. Sürekli alın. Hiç bekletmeyin yani. Başka Arzu kristali. Arzu kristalimiz alt seviye olduğu için üçü de yedi yapacağız. Bunlar için biriktiriyorum. O yüzden oradan almak lazım. Büyüme taşı hazinesi de alabilirsiniz. yedi seviye taş veriyor. İçinden mantıklı şeyler çıkıyor. O nerede? Şurada. Bunu alalım. Bu seferlikte. Arzu kristal hazinesi almayalım. Başka mantıklı şey var mı ona bakıyorum yani. Ama ben takastan gitmeyi düş istiyorum ya. Takasla gidelim. altı yüz elması da harcayacağız. Ona da şundan üç tane alalım ya. Heh. üç K harcamayı da yaptık. Şimdi etkinlikleri bir toplayalım. Yani bunu da alırız. Güzel. Taş etkinliği denk gelmiş. Oyuna giriş. Yine eğitimi. Şuradan kart avı. Şeytan kristali. Ödül paneli. Emek oranı. Bunu yüz yapmamışız. yüz yapalım. Bu da üç K harcama etkinliği. Öncelikle o klasik heyecanlı kısmımız şu. Bunu yapalım. kırk dört tane bunu açalım. Bize istediğimiz şeyi verecek mi? Adı neydi onun? Ee, resimden anlarız. Yok ya, vermedi gerçekten. kırk dört tane bir tane bile vermedim ondan. Bir tane vermiş bilinmeyen anahtar. İşte bir bilinmeyen anahtar. Bunu buradan aldık. Karanlık keşifçi takası. Buradan ne alabiliyoruz? Bunları alabiliyoruz. Kanlı ay kırk. Harabelerde kalıntı kırk. Şunu niye veremiyoruz? Karanlıktaki şenlik ateşinden bir tane istiyor. üç tane e var. E, Uğursuz Kızılay e, elli tane istiyor. Ondan da kırk yedi üç tane var. Hmm. Uçan buzdan önce çelik ördek alalım. Uğursuz Kızılay'ı da toplarız zaten her türlü.
Bunlar sonraki işler. Çantada şu an üç tane bineğimizin olması lazım. Yanlış hesaplamadıysak. iki tane pardon. Şunu kullanalım. Çelik ördek. Periyi değiştirelim de. Gerçek savaş gücümüz görüksün. Çelik ördek neredeymiş bir bakalım. Burada. Öyle bir şey. Baş melek kartını da kullandık. dört yüz kırk yedi K olduk. Ben onu şurada bir yerde görmüştüm. Şurada. Bakalım nasıl bir şeymiş bu da. Çok küçük bir şey ya. Bir şeye benzemiyor bu. Tüy gibi. Kalsın böyle, sıkıntı yok. Biz yine değiştirelim. Ben bunu kullanmak istemiyorum hiç. Uçan muz da alacağız. Bunlar da güzel binekler ya. Şöyle büyük bir şey alalım. Şunu alalım. Çantayı açtık şimdi. Diğer etkinliklerden topladıklarımıza bakalım. yüz tane bir şanslı kasamız varmış. beş beş basalım. Bunda sürekli gidip aynı şey aynı gün bin tane basmaya gerek yok. Her gün yüz tane basın geçin. Çıkmazsa çıkmasın. Hakkı o, hakkı o zaten yani. Abartmaya değecek bir şey yok burada. Bakın ünvan da verecek, fashion da vermezse vermesin deyip geçeceksiniz. yirmi iki tane toplu basalım. Vermedi. Bakın vermiyor. Silah. Hiç ne yapacağım ben silah? Ben savaşçı değilim, yaycı değilim. beş tane fashion setimiz varmış ya bizim. Torun Rüzgar. Ben bu seti ne zaman aldım ya? Ha, az önce aldım yani, kafa gitti. Seti bir değerlendirelim. Onu da deneyelim. üç yıldız.
dört yıldız. Önemli olan burası. iki verdi. Kanada geçelim. Bu da güzelmiş. bir verdi. Buna bir tane basalım. iki verdi. Çok kötü ya. Bunu kaydettim. Bir de şu diğer siber mızrakçı silahına bakalım. Bu da böyleymiş. Bunu da değerlendirelim. Altın bitti. Denk getir. Heh, tamam. Ucundan yetti yemin ederim. dört yüz kırk dokuz K. dört yüz elli az kaldı ama yapacak bir şey yok. Emanetten e, bayağı da doldurmuşuz burayı. Şunları atalım. Taşları maçları bir açalım. yüz yirmi üç tane kayıp kor ateş hazinesi. beş tane canavar fosil. Orta büyük kutusu, küçük büyük kutusu. Sonra gelelim bunları etkinleştir diyelim. üç şeytan kristali var. Leis hazinesi bir tane. Büyüme taşı hazinesi. Toplam harcama dokuz bin altı yüz, dört yüz de harcarsak on K'yı da almış olacağız. otuz tane büyüme taşı hazinesi. Verir mi bilmiyorum. Denemek lazım. Bunlar da arkadan açılsın. üç tane şeytan kristal hazinesi. Başka açacak bir şey yok. Şunlar çöp. Şunu atmasaydık ya. Bu bizim de gerçi neyse. dört yüz elmaslık ee, şey alabiliriz. Şundan alabilirim. Nerede onun teklisi? Şurada. Açılımlar bitsin.
Şeytan kristaline geçtik. Bugün dört yüz elli K'yı görür müyüz? Bakacağız. Açılımları bitirdik. Biraz daha binek basalım. dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz otuz dört. Şeytan kristal ne durumda? Yetiyor mu? üç bin beş yüz, sekiz yüz daha dört bin üç yüz yetmez. Bakacağız şimdi. Onu da yapacağım bir şekilde. dört yüz elmaslık bir şey alalım dedim. Şuradan on tanesi yüz elli, yirmi, otuz tane alsak aynen. Bunu da aldık. Peri takası bir tane bundan, on tane bundan alalım. Şans takasına gelelim. üç üç basalım. Atacağını sanmıyorum zaten. Bunda bayağı bir şanssız getirmişler yani. kırk tane burada kayıp kor var. Daha bu hafta altın ağaç da gelecek. Şans takasından alabildiğimizi almamız lazım yani. Altın ağaca da vereceğiz. dört tane de buradan fashion ruh alalım. Şunları şimdi dönüştürmeye geçelim. Altın yetmeyecek muhtemelen. Zorluyorum şu an. Ucunda bitecek muhtemelen. Altın yetmedi ilk defa. Ee, altın çantamız nerede burada? Gelmedi mi? altmış beş tane hepsini kullanıyorum. Bundan sonra gelen altın hepsi kadere gidecek zaten.
Birleştirmeye geldik. Değerli taşlara bastık. altmış tane buradan, otuz sekiz buradan, kırk sekiz buradan. Heh, şimdi burası önemli. altı yaptık. dört tane yaptım. altı yaptım. dört tane yaptım. Bir tane altı, bir tane yedi yaptım. Etkinliğe geldim. Mücevher. Şimdi iki tane yediyi çıkarıp sekiz yapalım. Buradan defans çıkardım bir tane. Buradan da bir defans çıkardım. Bunları saldırıya çevirdim. Birleştir değerli taş. sekiz yaptık. Bunu defansa çevirdim. Etkinlikten alacağımızı defansa çevireceğiz. Burada her gün sekiz seviye taş yapmaya dikkat etmek lazım. Bakalım dört yüz elli bini gördük. Evet. Şunları da birleştirelim. Su kristallerin hepsini birleştirelim. dört, beş. Savaş korumasını açtık. Burada beş vardı. Bunu altı yapacağız. Gerçi altı da yapabiliyormuşuz oradan. altıyı da yaptık. Etkinliğe geldim. Şunların hepsini bir seviyede birleştirelim. Yerimiz açılsın. altmış dokuz tane. Ondan sonra elli dokuz tane fashion ruhumuz var. Birlik emanete bir bakalım. Şu kaskları bir çıkaralım. Yok, şans kullanmayacağım bundan sonra dedim de. Başarısız. dörtte dördü birleştirelim. Yine başarısız diyor ya. İlla bize şu şansı kullandıracak. Al. Al, çok istedin al. Kask tamam. Kask yerine atalım.
Ya da elimde bu kadar fashion ruhu varken o denemeyi yapabiliriz artık. Çıktım buradan. Çanta, fashion. Bu yedi seviye. Birleştirmeye geldim ya da dur sekiz seviye. Bunu yapacağım ya. Bunda da çok düşük diyor. Bunda da çok düşük diyor. Fark yok. Ee, tek bunu yapmamın kötü yanı, hatta şu kaska bir tane yıldız mı bassak? İki yıldızlardan var mı basabileceğimiz? Sadece bu son gelen var, iki yıldız. beş tane basmayacağım, gerek yok. Bunu sekiz yapmaya çalışalım. Şey dokuz yapmaya çalışalım. Bir ihtimal verebilir. Çünkü dört seviyeden sonra da çok düşük diyor. Aynı yani, değişen bir şey yok. dokuz da max değil muhtemelen ama max olursa da güzel olur. doksan bin altın yiyor, çok önemli değil. elli kere doksan dört buçuk beş milyon yiyecek. Bir seviye verse çok güzel olur aslında. yirmiye kadar gelim, yirmide duracağım ya. Burada bitirelim. Benim bir amacım daha var. Ee, şimdi bu silahlar iki seviye hep. Bir seviye iki seviye var. Bunları e, bir, birlik, biriktirmiştim. Artmasını yapacağım. Şunları giyelim. Daha sonra ben sayısı çok fazla artınca yine yapacağım bu denemeyi. Silaha geldim bakın, en sağdan başlıyoruz. Buradan iki yıldızları vereceğiz birer birer.
Götürdü. Güzel. Bir yıldız var mı? Önceliğimiz bir yıldız olsun. Güzel. Bitti mi acaba? Aynen. Kaç verdi? Çok bir şey de bir K verdi sadece ama olsun. Başka bakacak bir şeyimiz var mı? Şunları da çevirelim. Şu gereksiz şans taşlarını birleştirelim. Bir tane fashion ruhu varmış. Emaneti açalım. üç, dört, beş, altı. Çok saçma olmuş ya. Şunu iki yapalım. Harbi saçma gidiyor şu an burada. Yani olmaz ama bir tane daha fashion'lu iki seviye lazım. Nasıl yapsam onu? Silaha bakalım bir. Silah da bir seviye. Bu da dursun. Kanattan gidelim ya biz. Kanatları birleştireceğim. on tane şans istiyor ya. Kanatları bir toplayalım. Bunu böyle bir geçirmeye çalışalım. Geçmedi mi? Ha, o şans diyelim. Market açalım. Bir tane bundan aldım. beşte yapmayacağım. beş dursun.
Zaten beş yapmışım ya. Bunlar tamam. Silahı da bir dört seviye verebilirim. Çantayı açtık. Fashion birleştirme. iki, üç, dört, beş oldu yine ya. Vallahi şans yok burada. üç dese hepsi değişecek de yapacak bir şey yok. Şunları şuraya sallayalım. Düzenle dedik. Etkinlikten yapabildiğimiz bir şey var mı? Yok. Buradaki binek için ne lazım? Uğursuz kızıl ay kırk tane lazım. Şey elli tane lazım. Ondan da çok az var. Sıkıntı yok. Bu bölümde bu kadar diyelim. Ben yapabileceğimizi yaptım. Video da uzuyor. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevinirim.